Arkadaşlar merhaba. Bugün Windows kuracağız. Daha doğrusu bütün Windows'lar nasıl kurulur derken en son Windows 10 göstereceğiz. Hemen hemen hepsi de aynı kuruluyor zaten. Bunun için tabii Windows 10'un ISO dosyasına ihtiyacımız var. Ne yapıyoruz? Direkt Google'a Windows 10 yazıyoruz. Şurada gördüğünüz Microsoft'un kendi sitesinden ISO dosyasını indir ya da aracı indir diyecek. Yani indirme aracı var arkadaşlar. Bunu tıklıyorsunuz. Hatta biz göstermiş olalım. Aynısını diyor. Şey yap, indir diyor. Ya da numaralanmış şekilde yapalım. Bu şekilde indireceksiniz. İndirme bittiğinde sizinkinde farklı gösterebilir. Şu şekilde araç iniyor arkadaşlar. 10 aracı. Biraz parlatalım. Evet. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Çift tıklıyoruz mouse'dan. Windows 10 indirme aracı şu anda başlıyor. <clears throat> Evet. Biraz netleştirelim. Evet. Evet, başlıyoruz diyor işlemlere. Bunu durdurabiliriz. Biraz daha yakınlaş. Evet. Burada bize soruyor işte yasal şeyimiz var. Okumamızı istiyor. Kabul eti tıklayacağız. Yüklemek için. Bu şart. Evet. Arkadaşlar bizim bilgisayarımız Windows 7 olduğu için bilgisayarda yükselt diyor ya da işte biz DVD ya da ISO dosyası oluştur diyor, dosyası oluştur diyor. Biz ISO dosyası ya da flash sürücü, DVD gibi şeylere kaydetmek istiyoruz. Onun için bunu tıkladık. Bu şekilde ileri dedik. Şimdi önemli olan burada 64 bit mi yoksa 32 bit mi? Her ikisi mi? Bunları seçeceğiz. Biz 32 biti indireceğiz. Fark etmiyor. İkisi de aynı şekilde kuruluyor. Buradan da ileri diyeceğiz. USB gösterelim. USB'miz arkadaşlar şöyle görebiliyor muyum? 8 GB'lık bir USB'miz olması gerekiyor. 8 GB olması gerekiyor. ISO dosyası dersek bu da daha sonra DVD yazmanız gerekecek diyor. Bu şekil. Bunu USB'ye indirseniz arkadaşlar ISO'ya dönüştürmeniz mümkün. Bunun için ne yapıyoruz? Image Burn diye bir uygulama var. Image Burn'dan gezginleri indiriyoruz. Gezginlerden indiriyoruz. Pardon. Aynen.
Çok küçük bir uygulama zaten, bildiğim kadarıyla ücretsiz, evet. Bu iniyor arkadaşlar. Bunu kuracağız. Bunun her türlü şeyini göstereyim. Evet. Evet, ImgBurn geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle çıkıyor. Şimdi arkadaşlar şurayı tıklıyorsunuz. Yani dosyaları, gördüğünüz şu dosyaları ISO dosyasına çevir. Bunu tıkladığımız zaman bize buradan hani şey seçecek. Yani seç diyecek. Biz buradan dosyayı seçeceğiz. Dosyanın olduğu yere gideceğiz. Şu anda bizde dosya olmadığı için ya da şöyle de yapabiliriz. Durduralım olmazsa şuraya çıkartayım ben, orada yapalım. Şimdi arkadaşlar belki siz USB sürücüye yüklemiş olabilirsiniz. 8 GB olması gerekiyordu zaten, bizim dediğimiz uyarı yapıyor. Diskiniz olmayabilir ya da disk yazıcınız olmayabilir, DVD yazıcınız olmayabilir. Ya da ISO'sunu almak istiyorsunuz. Bu şekilde geldi. Flash'ınız da şu şekilde gözükecek arkadaşlar. Yani bir bakalım. Şu şekilde gözükecek arkadaşlar. Biz bunu nasıl alabiliriz diye düşünebilirsiniz. Çünkü flash kullanmanız gerekebilir ileride. ImgBurn dosyasının kurulumu nasıl yaptığını gösterdik. Şimdi şuradan biz bir indirdiğimiz yeni klasörün içine bunları hepsini Ctrl A yaparak buraya getiriyoruz. Şimdi yapacağımız iş şu. Buraya da isim vereceğiz. Mesela V10 32 bit diyebiliriz. Nereye çıkartacağız? Masaüstü yine karışmasın diye. V10 32 şöyle fazla yazayım. Bunun içine gelsin. Buradan da artık oluştur yani dememiz yeterli olacak. Evet. Evet. Bu şekilde oluşturuyor. Normalde uzun sürüyor arkadaşlar. Biz içinden aldığımız için bu şekilde oldu. Orijinal olmadığı için bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Bakalım zaten. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluşturuyor çünkü kendi orijinal şeyini yapmamız gerekiyor. Yani ben nasıl oluşturulacağını göstermek için size burada örnek yaptım.
Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Varsa DVD yazıcınız DVD'ye, DVD'nin içinden direkt böyle bu şekilde alabilirsiniz. Ben USB oluşturmuştum. DVD'de bir sorun vardı. Sonra araştırırken bir program buldum. Program sayesinde de buraya dönüştürebildim yani ISO dosyasına dönüştürebildim. Her zaman saklayabilmek için uygun. Şimdi ise ileri diyoruz. Bu biraz zaman alabiliyor arkadaşlar. Dersek şimdi bizim dosyamızı silecek. Kendi kendine otomatik artık yüklüyor. Buradan çıkıyoruz biz. Şimdi yükleme aşamasına geçeceğiz. Yükleyeceğimiz bilgisayar yine bu bir eski tip bilgisayar arkadaşlar. 32 bit olarak yükleyeceğiz. Yüklemiş olduğumuz deminki şeyi göstereceğiz. Bir dakika. Ya, önce şeyi göstereceğiz çünkü onu yapmadık. Önce şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Buraya da nasıl yükleyeceğiz onu da göstermemiz gerekiyor. Şimdi klasörden, yani klasör şeklindekini ISO dosyasına oluşturmayı gösterdik. Şimdi ise yani ISO'dan klasöre nasıl, yine gezginlerden Rufus denilen bir uygulama var arkadaşlar. Windows için yine bu da ücretsiz. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Evet. İndirdik. Evet. Burada. Bunu çift tıklıyoruz. Hayır diyebiliriz. Sorun değil. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Windows 7 Ultimate demiş. Biz bunu daha önce şeyde şimdi ne yapacağız? Windows 10'la değiştireceğiz. Şimdi şurada gördüğünüz gibi Rufus'un nasıl kullanışını da öğretmiş olacağız. Yakından da alabilirsin. Çapraz çekme. Böyle. Yakından. Evet. Seç var. Seçten masaüstü bizim indirdiğimiz, daha doğrusu dönüştürdüğümüz, yani ISO dosyasını dönüştürdüğümüz Windows 10 32 bit oldu. Kendisi zaten flash'ı kendisi görüyor arkadaşlar. Buradan direkt olarak bizimkisi mbr bios uefi, evet. Bizimkisi bu şekil olması gerekiyor. Eski tip bir bilgisayar olduğu için. Başlat diyoruz arkadaşlar.
Buradan biçimlendiriyor, yazmaya başlıyor. Bu da aynı şekilde bitince hazır hale geliyor. Arkadaşlar şu elimde gördüğünüz micro USB 16 GB'lık. Biz temin onu da gösterdik. Buna yazdırdık. Aynı şekil. Buraya takıyorum. Herhangi bir USB sürücüsüne bilgisayarım. Bilgisayarımız bu Acer Aspire 5739G 4 GB RAM 320 HDD SSD değil. Intel Core 2 Duo işlemcili bir bilgisayar. Buradan F12'yi tıklıyoruz. Bizim bilgisayarımız bu şekilde. Evet. Olmadı ilk seferinde. Evet. Bilgisayarımız F12'ye basarak karşımıza sürekli basarak şu boot menüsünün gelmesini sağlıyoruz. Çapraz asla çekme çünkü çapraz görünmez. Buradan görüyorsunuz bu normal kendi hard disk seçili. Bu da normal CD, DVD writer. Biz USB olanı seçeceğiz ve herhangi bir tuşa basmamız isteniyor şu an. Fark etmiyor. Evet. Şimdi kurulum işlemine geçiyor arkadaşlar. Şu an bekliyoruz. Buradan itibaren mümkün olduğunca kesmemeye çalışacağım. Hani sadece beklettiği kısımları keseceğim. Onu söyleyeyim. Tam düz çekmeniz. Evet. Bu menü gelince kadar bekliyoruz arkadaşlar. Windows'un pencere kısmı geçiyor. Gördüğünüz gibi klavyemizi soruyor. Eğer bizimkisi hangisi onu seçiyoruz. Genelde Türkçe Q. İleri diyoruz bunu. Şimdi yükle. Kurulum başlıyor diyor. Bekleyelim. Şu bir dakika. Elini bir yere mi şey yaptın? Hı. Evet. Şimdi ürün anahtarım yok diyoruz. Bu deneme sürümünü indirebiliyoruz arkadaşlar. Yani 30 gün boyunca kullanabilirsiniz. Beğenmediniz tekrar Windows 7 ya da herhangi kullandığınız neyse ona dönebilirsiniz. Buradan lisansı işaretleyeceğiz okuduk diye. İleri dememiz gerekiyor. Şuradan bölüm seçmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada ayrılmış bölümlerimiz var. Benim burada işte filmler veyahut da kendi fotoğraflarım falan var. Burada da Windows'un yüklü olduğu yer var. Bunu biçimlendir diyorum. Eski Windows'umu silsin. Bunun üzerine ileri diyorum. Bu kadar. Şimdi bu işlemlerin sırayla bu şekilde dolması gerekiyor arkadaşlar. Buraya kadar bekleyeceğiz.
Şimdi bilgisayarımız yeniden açılıyor. O geliştirmeler, güncellemeler hepsi yüklendi. Durdur. <clears throat> Biz hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Bu kendi açılıp kapanıyor. Bu şekilde cihaz hazır duruma getiriliyor diyor. Şimdi bilgisayarımız açıldı, kapandı kendisi. Hazırlık yaptı. Şimdi ise son artık bitişini yapıyor. Aslında biz pek müdahale etmedik. Gördüğünüz gibi. Sadece yükleyeceğimiz diski seçtik. Zaten ayırmadıysak o da önemli değil. Sadece C'de kurabiliriz. İstek bize kalmış. Sonradan da bölebiliriz. Biz ilk etapta böldük. Zaten bölünüktü gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi buradan evet, kendi şeyimi seçiyor. Türkiye seçili. Seçtik. Buradan Q klavyeyi seçtik yine. Burada atla diyoruz. Evet. İnternete bağlanalım diyor. Biz burada internetimiz yok deyip geçiyoruz. Sınırlı kurulumla devam et diyoruz. Ve bir isim yazmamızı istiyor bizden. Biz kendi harflerimizi yazalım. Baş harflerimizi. Buradan bir parola oluşturmamız gerekiyor. Kısa bir parola oluşturduk. Yine parolayı onaylamamızı istiyor. Siz uzun yazabilirsiniz. Şimdi burada geldik güvenlik sorularına. İşte hayvan. Arkadaşlar işte buradan siz soruları seçebilirsiniz. Zaten bunu seçmen de ileri götürtmüyor. Mesela yapmaya çalışalım. İlla doldurmamız gerekiyor. İşte evcil hayvanınızın adı neyse, atıyorum ben köpek yazıyorum mesela. Adı bu değil de hani köpek. Buradan başka bir soru seç diyor. Okulun adı nedir diyor mesela. A okulu mesela örnek olarak. Buradan da mesela doğurduğunuz şehrin adı nedir diyor. Buraya da B yazalım mesela. Siz gerçeği de yazabilirsiniz. Hani bu şekilde hatırlayacağınız gibi bir güvenlik sorusu. Evet. Hayır diyorum. Eklenmesin diyorum. Buradan kapatacağımız şeyler olabilir. Cihazımızla ilgili. Mesela konum var, çevrimiçi tanıma falan. Bunları kapatabilirsiniz isterseniz. Şimdilik biz kabul et deyip geçiyoruz. Sonra ayarlardan yine kapatabilirsiniz. Merhaba diyor bizi. İşte masaüstünüz hazırlanıyor falan diye böyle bilgilerle hani şey yapıyor. Bekletiyor daha. Evet arkadaşlar. Windows 10'umuz açıldı. Birçok özelliği kullandı çünkü biz şu anda lisans anahtarını girmediğimiz için birçok özelliği kullandırmayacak.
Mesela bakmaya çalışıyorum. Kullandırıyor. <laughs> Yani iyi, güzel. Evet, masaüstü simgeleri eğer kullandırırsa, evet kullandırdı. Evet, şuradan bakalım şimdi bilgisayarımızın özelliklerine. 64 bit 4 GB olarak biz bu bilgisayarı kurduk. Bilgisayarımız zaten 64 bit. Fena değil. Mesela açmayı deneyelim. İlk etapta iyi açılıyor. Sonraları baya baya bir zorlayabiliyor, onu söyleyeyim. Çünkü 8 GB bir RAM öneriliyor. Hani 4 GB da yeterli sayılır. Çift çekirdekli bilgisayar. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Sürücüler zaten kendisi kuruyor arkadaşlar. Hani isterseniz elinizde varsa hazır aldığınız bilgisayarda ilk aldığınız şey, onu kurabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Tüm Windows'larda hemen hemen bu şekilde kuruluyor arkadaşlar. Değişik bir metodu yok yani. Bu şekilde daha şey, hani Windows 10 olmuş, 7 olmuş önemli değil. Bu şekilde kuruluyor. Biz en son çıkan Windows 10 olduğu için bunu da göstermiş olduk. Herkese buradan sevgiler, saygılar. Sağlıcakla kalın.